Şimdi arkadaşlar bu şans oyunları var. İnsanlar çok şans oyunu oynuyor. Yani bir çeşit kumar bu. Devlet eliyle oynatılan kumar, devlet izniyle yani. Ama insanlar bunu çok oynuyor. Yani mesela 5 TL'lik oynasalar bir şey olmaz yani. Veya 10 TL en fazla. Bunu milyar yatıran var yani, milyon. Altılıydı, yok iddiaydı, yok bilmem neydi. Ya insan geleceğini şansa bırakır mı kardeşim ya? Tesadüfe. Yani elinden tutup gözünden görmediğin bir şeye para yatırmak yanlış bence yani. Yani gençler çok para yatırıyorlar bu iddia işine. Gerek yok yani. Yani geleceğinizi şans ve tesadüfte aramayınız gençler. Bulamazsınız yani. Kumar kötü bir şey. Yani dinimizce de yasak yani, İslam dininde. Yani çok insan ailesini perişan ediyor. Bütün parasını iddiaya yatırıyor. Buna benzer şans oyunlarına yatırıyor. Yazık, günah yani. Yani illa kumar zevkini tadacaksanız 5 TL'lik oynayınız yani. 10 TL'ye geçmeyiniz. Yani fazla miktarda oynayan var. Mesela evin kiremitini satıp iddiaya yatıranı gördüm. Evinin buzdolabını satıp at yarışanına gördüm. At yarışı yatıranı. Yani ben yani çok insan gördüm yani böyle. Evin eşyasını satıyor, iddiaya yatırıyor. Buzdolabını satıyor, at yarışına yatırıyor. Ya şans ve tesadüfte insan geleceğini arar mı kardeşlerim ya? Elinle tutup gözünden gördüğün şey, o zaman para yatıracaksın. Tesadüfe, şansa para yatırıp da yani hazır paranızı telef etmeyin. Hem de haram da o para yani. Yani ben bu biletten milletten para çıkıp iflah olanı da görmedim yani. Ya hapise giriyor, çoğu adam öldürüyor. Ya başına bir iş geliyor. Yani para geri kayboluyor yani. Kaç kişiye milyar çıktı burada. Hepsi perişan şimdi. Bitti paraları. Çünkü alın teriyle kazanmayan bir insan o paranın kıymetini bilemez yani. Biletten çıkmayla, miras kalmayla onların imparatorlukları fazla sürmez yani. Kısa sürüyor. Balon gibi iner yani. Siz de umudunuzu şans ve tesadüflere bağlamayınız kardeşlerim. Oynarsanız da demin de söyledim. 5 TL'lik oynayın yani. İlla şansını deneyeceksen 5 TL. Ama adam bütün maaşını yatırıyor ya. Olmaz ki, çocuk ne yiyecek evde? Ya kumarcıda namus da kalmaz, şeref yani.
Yani kumarcının namusu olmaz yani. Bir şey kalmaz ki kumarcıda. Şeref, haysiyet, namus hepsi gider. Kumar oynamayınız kardeşlerim. Çok kötü bir şey yani. Çocuklarınızı düşünün, ailenizi düşünün. Bak o altılıya iddia yatıracağınız paraları biriktirin. Kumbara alın bir tane, atın içine. Bir senede zaten zengin olursunuz yani. Yani bir yılda o iddia oynayanlar, altılı oynayanlar o parayı kumbaraya atsın. Bir sene sonra zaten gömgö zengin o kişi. Gerek yok şans oyunlarına yatırmaya. Kumara gerek yok. Yaparsanız 5 TL'yi geçmeyin. Tecrübe konuşuyor burada. Eğer öyle şeylerde para kazanılsaydı, garantisi olsaydı ben inekle uğraşmazdım. Kanla uğraşıyorum ben. Babam, büyük babam bağırsakla uğraşıyor. Etle, inekle, ineğin pisliğiyle uğraşıyor. Niye? Çünkü garanti para orada var yani. Şans oyunlarında para yok ki. Ben geleceğimi şansa niye bağlayayım ya? Tesadüfe. Gerçek dururken elimden tuttuğum, gözümden gördüğüm şeye yatırırım ben parayı, işe. Şans ve tesadüf yanlıştır. Böyle şeyler yapmayınız kardeşlerim, oynamayınız. Oynarsanız da 5 TL'ye geçmeyiniz. Kaç oldu söylüyorum yani. 5 TL. Fazla harcamayın, fazla vermeyin böyle şans oyunlarına. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.